Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın dizisinin Yusuf karakterini oynayan ismi Yusuf Gezer'in mesajları yanlışlıkla ortaya çıktı. Sosyal medyada fenomeni Sibel Çetinkaya, Gezer'in kendisine yazdıklarını sosyal medyada paylaştı. Çetinkaya daha sonra yanlışlıkla paylaştım yaptığını yazdı. Sosyal medyada fenomene yürümüş gibi başlıklar atıldı arkadaşlar. Bu bilgileri sizler için aktarıyorum. Sizler de Yalı Çapkını'nın dizisiyle ilgili haberleri anında haberdar olmak istiyorsanız, hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenip yorum kısmına da yorumlarınızı yazarsınız arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Şimdilik sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.